Arkadaşlar bugün açtım yumurta kırmaya çalışacağız bugün. Bismillahirrahmanirrahim. Maalesef arkadaşlar yenisini alacağız. Bu olmadı. Bir saati. Hadi be. Perfect. Ah geceler haram oldu bak bu aralar. Kalmam basit olarak. Arkadaşlar şimdi biraz daha kıracağım. Haşlanmış yumurta bunlar. Kırmaya çalışıyorum. Zor kırılır. Ha? Haşlanmış yumurta yaparak siz de deneyebilirsiniz. Arkadaşlar ses çok güzel çıkıyor. Slime değil. Bakın şimdi. Bütün hepsi dökülecek. Durun arkadaşlar. Hadi baskeriye canım ötede hanginiz ikinci? Arkadaşlar bugün köye gidiyoruz. Çantamı hazırladım. Sabahtan kahvaltımızı yapıp gideceğiz. Biraz sonra babam kalkacak. Sabah. Soydum arkadaşlar. Kırıyorum arkadaşlar. Kırılmıyor. Perfect karar. Haşlanmış yumurta. Tavsiye ederim. Arkadaşlar bu videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup şey yapmanızı istiyorsanız siz de denemeyin. Haşlanmış yumurta. Bakın. Bir tanesi kırılmamış. Bakın elimle kırıyorum arkadaşlar. Bakın. Çok güzel ses çıkıyor.
Siz de deneyebilirsiniz. Tavsiye ederim arkadaşlar aslında. Hadi bay bay arkadaşlar. Artist olmuşsunuz biraz. Hadi bay bay arkadaşlar. Hadi bay bay.